Ne oldu? Ha, yağmurlar yağmurlar. Meşhur Londra'nın kapalı havaları. Hadi o zaman. Bugün size çok değişik bir sohbet edelim. Bugün farklı olsun. Bugün Ankara Anlaşması konuşmayalım ya. Bugün çok başka bir şey konuşalım. Bugün is that for me? Hani yep, thank you. Bak görüyor musun? İleride güneş var. Ben yağmurun altındayım. Her zamanki olaylar. Sabah güneş, akşam yağmur. Karamsarlık, karamsar bir ülke. Mutluluk, mutsuzluk. Bisikletçiyi ezmeye çalışan arabacı. Oluyor, böyle şeyler oluyor. Olmuyor değil. İngiltere'de gerçekten yaşamak istiyor musunuz? Yani ben kendime bu soruyu soruyorum. Genel olarak sık sık soruyorum. Birinci yıl dolmak üzere. Ya ben buradayım da burada yaşamak istiyor muyum? Burada bir aile kurmak, burada bir düzen kurmak istiyor muyum? Sol trafikte motor kullanmak istiyor muyum? Motosiklet aldım. Araba gibi kullanmak istiyor muyum? Ama yağmur yağıyor tabii ki. Araba gibi kullanalım bugün. Çok güzel lan, frene basıp gidebiliyorsun. Bir sabah uyanıyorsun. Günlük güneşlik, tamam mı? Böyle ama üf diyorsun. Yaz yaz. Geldi sonunda diyorsun yaz. Evden dışarı çıkıyorsun. Tişörtünü giymişsin. Öğleden sonra fırtına. Kılık, kış, kıyamet.
İnsanlara bakıyorsun. Çok garipler abi. İnanılmaz garipler. Yani ekonomik kriz burada da var. Adamlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Adam diyor şöyle zor, böyle zor, böyle bilmem ne, şöyle bilmem ne. İşte pandemi süreci bitmiş. yüzde seksen insanlar işlerine geri dönüyor. Ama mesela şey var. İlk başta devlet yardımı Ekim ayına kadar yapılacağı açıklandığı için Ekim ayına kadar yattığın yerden de maaşını alabilirsin. Zaten iş yerleri düzgün iş yapamıyor. O yüzden de az adamla çalışmak istiyorlar. Çalışmak istemeyenlere evde durun diyorlar. Millet de çalışmaya gitmek yerine şey yapıyor. Nasıl olsa devlet ödüyor. Adama diyorum ki abi diyorum bak bir asgari ücretten daha az para alıyorsun. Gitsene işine diyorum. Adam diyor ki ne yapacağım abi diyor. dokuz saat kim ayakta durur? Aynı adam ama işte iş yok, para yok, bilmem ne yok diye ağlayan adam. Ben hayatımda bu kadar hırsı olmayan insan bir arada görmedim ya. <laughs> Bir insanın hırsının olmaması ne demek? Bilmiyorum, ben ben yetişirken Türkiye'de böyle değildi. Yani hırsın olmazsa hiçbir şey yapamazsın. Hırsın olmazsa asla ilerleyemezsin. Her zaman bir kendini kanıtlama çabası içerisindesin. Ve bu düzene alışman, bu düzen içerisinde, ay ne güzelsiniz siz. Bu düzen içerisinde kendin olma çaban. Bir yandan da işte asimile olman lazım. Çok net bir şekilde asimile olman lazım. Yoksa sürekli mutsuz olacaksın. Sürekli inanılmaz. Ya mutsuz da olmak istemiyorsan asimile olacaksın. İngiliz olacaksın. İngiliz adetini, örfünü anlayacaksın. Adamlara adamların istediği gibi davranacaksın. Kardeşim, kurumsal şirketlerdeki çalışma mantığı farklı, insanların hayata bakışı farklı. Adam üç yüz beş yüz pound fark için şirket değiştirmiyor ama bu ülkede üç yüz beş yüz pound iyi fark aslında yani. Yağmurda çamurda yaşamaya alışmış millet. Yaşlısı genci bisiklette. Acayip bir şey varmış gibi geliyor. İşte sabahları komşunla selamlaşıyorsun abi. Hani buraya gelenlerin en çok söylediği abi sabahları insanlar sana selam veriyor. Sana öcüymüşsün gibi bakmıyor. Komşuların seni tanıyor. Doğru. Gerçek. Ama mesela başın belaya girsin bir tanesi dönüp bakmaz sana.
Yani bilmiyorum, vardır alternatifi ama onlar İngiliz değildir. Bizim gibi işte İtalyandır, ne bileyim Romendir, ne bileyim yani Polonyalıdır. E burada asimile olanlarla uğraşırken hani bir yandan da senin de asimile olman lazım. O laf ettiğin Türklere benzemeye başlayacaksın zaman içerisinde ve gün geçtikçe işte kendini farklı biri olarak görmeye başladığında kendini sevecek misin acaba? Bilmiyorum, ben değiştim mi acaba? Yani hala yardımsever olduğumu düşünüyorum ama insanlara galiba daha az katlanabiliyorum. Ha. Buranın ekonomisi yani Boris, Boris abimiz açıklama yaptı. Build, build, build. Yani Türkiye'deki eski sistem. İnşaat yapacağız. Her yer inşaat olacak. Yani iktisat okuduğumuz için onun şeyi vardır. Çukur aç, çukur kapattır. Çukur aç, çukur kapattır. Oluşan ekonomi, Keynesyen ekonomi bu. Devlet katkısıyla e bir yandan da şeyi de baz alarak ya bütün klasik iktisat şeylerini kullanarak İngiltere şimdi ayakta durmaya çalışıyor. Sabah uyanıyorsun bir dert, akşam uyuyorsun bir dert. Mesela üç ay boyunca işte sabah dokuzdan sonra güneş doğuyor, öğlen üçten sonra da güneş batıyor arkadaş. Buyurun. Ne demek efendim, vazifemiz ya. Kışın kasveti inanılmaz büyük, inanılmaz yorucu. Sonra yazın oluyor. Bu sefer de gece dörtte güneş doğmaya başlıyor. Gece onda hava kararıyor. Lan toplasan altı saat karanlık var yani. Burada yol vereceksin abi. Teşekkür ediyorum. Neden üçgen bana dönüktü?
Londra'nın yağmuru. Yağmurda motor kullanmak zevkli ya. İnsanın düşünmek için çok çok zaman oluyor. Daha sakin hareket etmek zorundasın ya. Kontrayı verirken iki kere düşünmen lazım. Acaba düşer miyim, kayar mıyım? Sonra bir sabah uyanıyorsun. Yani pek çok influencer arkadaşım var böyle YouTube'da, Instagram'da, bilmem neydi, Twitter'da falan. Bunların eee, yaşam kalitesi bu sosyal medyadaki varlıklarından geliyor. Gelirlerini oradan ediyorlar, elde ediyorlar. Bir gün sabah uyanıyorsun ve duyuyorsun ki aa, Türkiye'de sosyal medya kapanıyormuş. Hayır, şaka mı diyorsun? Yo, değil. Neden diyorsun? Ya bir sürü bahane sayılıyor. İşte falancaya laf edilmiş, filancanın kişilik haklarına bilmem ne yapılmış falan filan. Bakıyorsun lan bu daha önce olmadı mı? Yani bugüne kadar kim bununla ilgili bir şey yaptı ki bugün ne oldu diyorsun. Bu arada gözümdeki buhardan dolayı önümü göremiyorum şu an. Hayırlısı olsun. Hayırlısı. Yağmur durdu. Daha önce bunun lafı edildi mi? Yani ben hatırlamıyorum. Bugüne kadar sosyal medyada yüzlerce, binlerce kadın inanılmaz bir şekilde aşağılandı. İnanılmaz bir şekilde aşağılandı. Bir kişinin dönüp de ya bak böyle böyle şunu yapmayın, bunu yapmayın dediğini hatırlamıyorum. E bir anda birisi çıkıyor diyor ki e işte görüyorsunuz biz bu yüzden iğreniyoruz, bu yüzden tiskiniyoruz. Netflix olsun, Facebook olsun, Twitter olsun. Ama yani Netflix'in de sosyal medya platformu olmadığını birinin açıklaması lazım. Paralı ve keyfe keder bir platform olduğunu, parasını ödemezsen kullanamayacağını, herkese açık olmadığını. Tabi bunlar herhalde başkalarının sorunları. Başka şeyler güdülüyordur orada da diye tahmin ediyorum.
Yani mesela şimdi İngiltere'ye gelenler için Ankara Antlaşması'na yönelik bir şeyler yapıyorum, tamam mı? Bir içerik oluşturuyorum. Türkiye'desin, başvuracaksın ve bu içeriklere artık erişimin yok. Düşünsene. <laughs> Acaba ben oraya gidince ne olacak? Şeyi beklemeye başlıyorsun. Allah'ım bir an önce İngiltere'ye gideyim de şey yapayım. Orada YouTube'a erişirim nasıl olsa. Oradan izleriz artık. Gidince öğreniriz artık falan mı diyeceksin mesela? Nasıl olacak? Ya da bugün ben mesela evdeyim, tekim, yalnızım. İngiltere'nin yemekleri iğrenç abi. Abi adamların yemekle uzak yakın alakası yok. Mecburen ne yapıyorum? Kendim yemek yapmayı öğreniyorum. Yani eğleniyorum yani yemek yapmaya zaten iyi kötü şeyim var da, yeteneğim var da. Ne yapıyorum? Mesela dün patlıcan kebabı yaptım evde. Uf, olay çıktı. Bizim yani evde beş kişiyiz. İtalyan, Roman, ee, Polonyalı, bir Türk, bir de ben Türk. Beş kişi saldırdık. Aman nasıl güzel oldu. E şimdi YouTube olmasaydı ben bunu öğrenemezdim mesela. Yani ne yapacağım? Annemi mi arayacağım abi? <laughs> Anne, kebap tarifi verir misin bana? Ya da işte tekstle yazılmış bir şeyden mi, web sitesinden mi öğrenmeliyim mesela? Kullanım amacı var, kullanım amacı var kardeşim. Şimdi birisi bir şeyi yanlış kullanıyor diyor. Herkesin bunu böyle yapıyor olduğuna veryasın etmek, inanmak ve genelleme yapmak. Abo. Abi yani insanlar linç edilebilir sosyal medyada. Herkes herkese laf söyleyebilir. Şey demiyorum, klavye delikanlılığından bahsetmiyorum. Yani yanlış bildiğim bir şeyi birisi ısrarla doğru diye sana diretiyorsa bununla ilgili tepkini gösterebilirsin. Hakaret etmeden. Zekanı göstererek. Yani birisi konuşma yapıyor, altına dislike rekoru geliyor. Bu çok zekice, çok güzel yapılmış bir şey. Sonra bir etiket oluşturuluyor, oy moy yok. Zekice, acayip güzel. Hakaret yok, bir şey yok ama çok belli ki sıkıntı var. Artık yani o sıkıntıyı da giderebilme imkanın kalmamak üzere. Ne yaparsın abi? Böyle bir tepki aldığında dersin ki bir şey yanlış yapıyoruz ya. Bir şey yanlış olmalı yani. Bunu düzeltmeye çalışırsın. Ama yok.
Efendime söyleyeyim, benim başörtülü bacıma üstü çıplak kırbaçlı deri giyinmiş erkekler tecavüz etmeye çalıştı. Üzerine tükürdüler. Abo. Camilere ayakkabılarla girildi, terliklerle girildi. Abo. E zaten bundan yirmi sene önce, yirmi beş sene önce Türkiye'de buzdolabı yoktu, çamaşır makinesi yoktu biliyorsunuz yani. Söyleyecek çok şeyim var ya. Söyleyecek çok şeyim var ve maalesef burası yeri değil yani. Maalesef beni kimse duymuyor. Ama yani bana özel bir durum değil. Hiç kimse, hiç kimse duymuyor. İyi kötü kendini duyurma şansın var. İyi kötü bir şeyler paylaşma şansın var. O da elinden gitmek üzere. Sonra sen diyorsun ki, vay efendim İngiltere'nin o pis havası çekilir mi? Bilmem, çekilir mi? Yani şu karmaşa, şuraya bak, pandemi bitmedi, millet ortada yani. Dükkanlar açıldı. Aa, önümüzdeki hafta resmi olarak her yer açılınca trafiği merak ediyorum ben. İyi, en azından relax zamanlarında şey yaptık. Deneyim ettik. Londra trafiğini de iyice alıştık. Şimdi bundan sonra biraz daha rahat bineriz herhalde. Çok aşırı yoğun trafikte de. Ne bileyim baba. Yani düşünsene şu rahatlığa şey yaptığını, erişebildiğini ya da bunun senin işine yarayabildiğini bir düşün. Bak, asgari ücretin bin beş yüz pound olduğu bir ülkede devlet sana bin iki yüz pound para veriyor. Diyor ki çalışmana gerek yok, evde dur, bin iki yüz pound vereceğim ve bunu sana koşulsuz veriyor. Ha. Yani koşullar var. Nedir? İşte National Insurance Number'ın olacak. Devlete katkıda bulunmuş olacaksın. Yani bir vergi ödüyor olacaksın, tamam mı? Senden bütün istediği bu. Devlete katkıda bulunmuş ol. Azıcık da bulunmuş olsan ben sana yardım edeceğim diyor. Yani Ankara Anlaşmalılarda son dönemde gelenler hariç isteyen herkes devlet yardımına başvurabildi. Ha, bunun sonuçları olacak mı? Uzatma da. Vatandaşlığa etkisi olacak mı? Bunların hepsini zaman gösterecek. Ama başvurabildi. İnsanlar aç kalmadı. Kiraları ertelendi. İşte ne bileyim ya, yani bir şekilde survive edildi yani. Bir şekilde hayatta kalındı.
Ama Türkiye'de adam başı bin lira para vereceğiz dendi. Bu paradan haberdar olan, bu parayı alan insanlar kimler yani? Bu da bir merak konusu. Almıştır birileri. İban attım, gelmedi mi? Gençler, hava da kötü değil ha. Yani motordan dolayı rüzgar, hani bir yandan pantolon donum yapıştı götüme ama üzerine gelen rüzgarla hep derlerdi ki scooter'da şöyle korunursun, böyle korunursun. Bizim scooter öyle bir scooter değilmiş. Bilmiyorum. Yani nispeten kullandığım motorlara göre daha korunaklı olduğuna hemfikirim. Ama öyle sıcak sıcak o ferah ferah da geziyorum gibi bir durumum da yok yani. Bilmiyorum abi. Öğrenmeniz gerek. Şşt, lan. O da bir değişikmiş ya. Gelen var da bize uzak. Biz döneriz bu arada. Kasvet, kasvet. Her gün uyanıyorsun kasvet. Ve her gün şükrediyorsun. Abi en azından bu kasvete sahibim. Hadi be oğlum. Kimse gelmiyor. Demek ki bana geçiş var. Bilmiyorum. Yeşil yanıyordu. Korkutucu değil ya. Motor kullanmak korkutucu değil. Yani eğitmen söylemişti, çok aşırı yağmurda korkmanız gereken yağmurun başladığı ilk an. Toz sıyrıldıktan sonra sıkıntı yok, gidersiniz demişti. Şimdi Türkiye'de de aynısını söylüyorlar. Ve sen de buna inanmak istiyorsun. Your speed yirmi. Güzel. Hadi gidelim.
Ama Türkiye'de dönüş yaparken düşüyorsun. Neden? Asfalt tutmuyor. Burada asfalt tutuyor. <laughs> Yağmur yağmış ve asfalt tutuyor. Çok saçma. Ne kullanıyorlar acaba asfalt olarak? Bizimki gibi deniz kumu kullanmadıkları kesin. Hiçbir zaman Türkiye'nin terk edilmesi gereken bir ülke olduğuna inanmadım. Hiçbir zaman. Buraya gelirken evet, bazı siyasi görüşlerim etkili oldu ama daha ziyadesiyle işte motor binebileceğim modern bir ülke, işte çocuğum için okul imkanları yaratabileceğim seçenekler olan, daha uygun fiyatlı olan bir yer olduğunu düşündüğüm için geldim. Yani siyasi hiçbir nedeni yoktu diyemem. Ama şu an itibariyle şunu söyleyebilirim aga. Türkiye'de bu saatten sonra cacık olmaz. Çok üzücü, çok moralimi bozuyor, çok yıpratıcı. Yani bilmiyorum abi. Yıllarımı vermişim, emeğimi vermişim, vergimi vermişim. Sürekli mağdur edebiyatı, sürekli mağdur ya. Bir ülkeyi yirmi sene, otuz seneye yakın yöneteceksin ve mağdur olacaksın. Sürekli mağdur olacaksın. Ben o zaman sorgularım abi. Nasıl bir başarısızlıktır ki bu? otuz sene boyunca seni mağdur ettiler ya. Mağdur edebiyatı hala iş yapacak mı gerçekten? Yani bir sonraki seçimleri dört gözle bekliyorum. Buradan da oyumu kullanacağım gene. Bugüne kadar hiçbir oyumu kaçırmadım. Bugünden sonra da kaçırmayacağıma inanıyorum. Peki ama ne olacak? Ne değişecek? Değişecek misin Türkiye?
Diyebilecek misin? Korkma la biziz halk. Korkma la biziz Z kuşağı. Diyebilecek misin gerçekten? Bakalım yanaşmıyor, güzel. Bir yandan arkayı da çek edelim, ölmeyelim. İngiltere'ye gelinir mi? Başka ne şansın var ki? Nerede kalacaksın? Ne yapacaksın? Yaptığın şeyleri, planlarını gerçekleştirmek için ne kadar özgür olacaksın? Hangi ana baba evladının gazeteci olmasını ister mesela şu an Türkiye'de? Ben istemem. Yanlı kararlar alınsın. Hukuk bölünsün. Hukukun üstünlüğü yok olsun. Bir kişinin bir cümlesiyle bir kişi hapse atılsın, hapisten çıkartılsın. Sonra demokrasi, ekonomi. İnsanların anlamadığı, yani şu anki yöneticilerin anlamadığı tek bir olay var. Demokrasi yoksa ekonomi yok. Bu kadar basit. Volkswagen senin topraklarında fabrika açmaya karar veriyor. Sonra bir sabah uyanıyorsun, bakıyorsun ki vazgeçmiş. Neden acaba diye sorgulamıyorsun bile. Yazık. Yazık. Çok yazık. Vurgunum. Yine gördüğüm oldum yine.